Haberi saldım Dört bir yana Karanlık Susuz kalmış Muhabbete Dost aradım Bu şehir Periler sarmış Haberi saldım Dört bir yana Karanlık Susuz kalmış Muhabbete dost aradım, Bu şehri periler sarmış Bitip tükenmez sigaram derin nefessiz kalmış Her şey yalan olsa bile En güzel aşk zor olanmış. her şey yalan olsa bile en güzel aşk Söyle bana güzel kadın Her şey benim benim Bırakıp gittiğim gibi Deniz mavi gök yeşilini Söyle bana güzel kadın her şey erdiğinden bırakıp gittiğin gibi deniz mavi gökyüzü bitip tükenmiş sigaram yerin ne kalmış her şey yalan olsa bile en güzel an sorulanmış zor olanmış. Her şey yalan Olsa bile En güzel Aşk zor olanmış